Selam arkadaşlar. Bakın küçük bir valiz yaptım. Daha Ankara'dayım. Dolmuştan indim, çekemedim. Şeye gidiyorum. Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum ama. Ay. İstanbul'a gidiyorum. Biraz değişiklik olsun dedim. Murat'ın yanına. Orada bir düğün var. Düğüne katılacağım. Sahne yapacağım. Ondan sonra Murat'ta kalacağım bir süre. Biraz değişiklik olsun. Ankara sıcak. Şimdi buradan hızlı trene gidiyorum. Metroya binip hızlı trene geçeceğim. Hadi bakalım, görüşürüz. Henüz Ankara'yı öğrenememişim tam. Of, yanlış şeye gittim. Keçiören hattına binmem gerekiyormuş gara gitmek için. Ben Marmara'ya gittim. Ama biri beni Marmara'ya yönlendirdi. İnan İstanbul'u daha çok ezberlemişim. Geliyor şimdi galiba.
Ee, burası gar yönü değil mi?
Tren. Evet.
Tamam, teşekkürler.
Aha. Zaten. Ben de bulana kadar canım çıktı.
Zor biraz, evet.
İyi görüşürüz, hadi bakalım. Hmm. Tekrardan selam. Trenime bindim. Yavaş yavaş gideceğiz şimdi. Yolculuk başlıyor. Hadi bakalım. Görüşürüz. Ben neyi fark ettim biliyor musun? Işık çok önemli. Bak gün ışığında dışarıdaki çekimlerde yüzüm çok daha kötü çıkıyor ama bu trenin ışığında çok daha güzel.
Ne yapacağım şimdi?
Bir ışıkçı mı tutsam yanıma sürekli videolarımı çekerken? Hadi bay bay.
Pendik sahil. Ay çok mutlu çocuklar. Bu da Valentino. Valentino bir merhaba de şöyle.
Merhaba.
<laughs>